Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Can'a bakma çek.
Geçiyor mu?
Can.
Bu deli biraz.
<laughs> Can.
Bak şunlar biraz havaya kaldır, oraya baksın. Ne yapıyorlar, ne diyorlar diye.
<laughs> Ne yapıyorlar, ne diyorlar? <laughs> Ya çocuk. Ne yapıyorsun? Çocuğu işkence mi şey yapıyorsun? <laughs>
Oğlum ya çocuğun kafası.
Düşüyor.
Ya sen hala film mi çekiyorsun gerizekalı ya.
Komik.
Hadi hadi tut tut.
<laughs> Can.
Şurayı havaya kaldırsa dünyayı görsün.
He?
Mama oğlum sen ne mama severmişsin ya. Oğlum izle izle bak burada dünyalılar var. Bu teknoloji dünyası. Bu Jaco var.
Alış artık.
Ben bilmiyorum isimlerini. Sana bırakıyorum. Allah kolum. Ya az önce çocuğun kafasına vuruyordun. Çık lan. Çık lan. Lan çık lan. Oğlum bas git lan.
Korona korona çıktı ya, korona.
Korona var. Polis. Polis 155. Polis 155. İt it. Ya çocuk var geçme ya mal. Korkuyor ya. Sen, polis polis film çekiyorlar. Bu benim evladımdır. Bu bana emanet. Niye çocuk ağlıyor ya çocuk? Sıkma.
Aşkım.
Gel bebişim.
Benim gelmiyor.
Anne diye ardı ardı şunu kaldır acilen ya. Sen mama vereceğim. Ya mama. Mama. Şunu kaldırın ya.
Kaldır.
Kapıyı bakır güzel dolap.
Oh yeah, oh yeah, shit mı baby.
Sen var ya bunun bir dans etmesini görsen te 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 la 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 la. Güzel bakır güzel dolar. Hanımı loke loke loke. Ya yakından çekme, yakından çekme. Hala film çekiyor. Burada dansöz var. Bu dansöz. Sen gizliden çek, gizliden yukarıdaki kameradan çek. O seni görmesin, görürse seni öldürür. Helal.
Lan çocuğun boğazında kaldı.
Mama.
Mama istiyor, ver.
Mama hangi mal? Mama Kürt maması mı Türk maması mı?
Slak.
Mal.
<laughs>
Ya oradan gözüküyorsun, çocuk görmesin seni. Sen de gizli çekim al yukarıdan. Gizli çekim al.
Hayır çocuk oyun havası oynayacak. Gel oğlum. Gel küçük küçüm. Güzel bakır güzel.
Çocuk bir gariplik yaşıyor.
Bir dakika, bir dakika. Herkes yukarıya çıkabilir mi? Baksana çok güzel bir şey yapacağız.
Yapalım.
Dur dur, TT yapacağız. Bak. Dur ben de geliyor.
Bu eşyaların canlı olduğunu bilmiyor.
Bak bak. Hayır. Herkes bacaklarını buradan uzatsın.
La çocuk ne yapıyor? Can.
Kalkamam. Bak şimdi bak. Herkes orada izlesin. Güzel bakır, güzel dağlar.
Bakır yolu.
Hanım ve çocukları ben aşağı ineyim.
Ne oluyor la IQ?
Ben aşağı ineyim. Bu çocuk karıştırma.
Yoluna çıktım.
Hadi herkes sen gizli çekim yap. Sen de arkada saklan.
Tamam.
Hayır öyle saklanma, en arkaya geç.
Mama.
Hayır ağlama.
Mama ver.
Ne kadar ağlıyorsun? Al. Ya sen saklanarak çek, seni görüyoruz. Ya sen de git ya. Ya git. Gözüktürmeyin bak şimdi. Hadi. Güzel bakır, güzel dağlar.
Özge.
Hanım. Okey, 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 okey. Hadi tek, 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 tek. Parmak uçları kalktı. Hadi. Sana bakıyor, sana bakıyor Kürt. Ya sana bakıyor ya, sana bakıyor.
Bana bakmıyor, kameraya bakıyor.
Güzel. Ya her yerden gözüküyorsunuz ya. Tuğçe sen de arkaya git, gizli çekim al.
Ağlıyorum.
Bak şuradan al, şuradan. Bak benim elim de oradan. Ama geri git, ayaklarını uzat, kendin gözüküyorsun. Sen de çık, kafan gözüküyor. Mama. Ha, mama. Hadi. Güzel bakır, güzel dağlar. Hanım loke. T, T, T. Ha ne oldu? T, T söylemeyeyim mi? Ha güzel bakır, güzel dağlar. Hanım ey loke, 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 loke. Ulan kırmızı başlı kız.
<laughs> Kırmızı başlı kız.
Gözüküyorsun. Kırmızı adam gövde. Ya git. Ya ciddi ciddi ya, çocuğu çekim alacağız. Ya öyle oynamıyor, oynamıyor öyle. O sıkıntılı oluyor. Hadi. Geç. Güzel bakır, güzel dağlar. Hanım loke, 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 loke.
Özge bakma.
Ha tamam, T T loke loke söylemeyeyim mi? Güzel bakır, güzel dağlar. Hanım ey loke, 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 loke. Hanım ey loke.
Çocuk ne?
Hadi.
Oo, dans ediyor.
Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları.
Yolları ne zaman oldum da anladım.
Ne zaman sarhoş oldum da. Tamam he, tamam oğlum. Hadi.
Ne oluyor la?
T T T T.
Ha, TT söylemeyeyim.
<laughs> Bayağı komik
Ne söylesem?
Şey söyle.
arkadaşlar.
Bakkal amca unun var mı? Yok yok.
Yok yok, hayır öyle değil. Dur, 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 dur. O canım canımın canım.
Ay ay.
Hayır dur mama oğlum mama. Oynarsan sana mama hakkı. Güzel bakır güzel dağlar.
Oyna mama.
Hanım loki rüşvet veriyorum ben. Al sana rüşvet oğlum. Yapacaksın. Yaparsın. Ben sana inanıyorum. Benim gözlerimin içine bak. Gel.
Aa, bakıyorum hoca.
Benim gözlerimin içine bak senin.
Bakır, bakır.
Hani güzel bakır güzel dağlar. Hanım elok.
Yorlar. Bakıyor.
De ya göstermeyin, gözüküyorsunuz. Kamera arkası geçin geç. Kamera arkası ya gözüküyorsun, şaka maka yapmayın. Güzel bakır güzel dağlar.
Oley.
Hanım elok lokey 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 lokey.
Kameradan bak. Ben de oradan bakıyorum şu an görünüyor.
Hanım te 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 te. Hani de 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 de
Anne.
Dur şöyle yaslanalım.
de. Hani de de.
Bizi görmesin.
Hani sen de de de.
Şöyle arkaya arkaya.
De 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 de.
Arkaya git.
Oğlum sen var ya.
Film gibi izliyoruz.
Aa kutu kutu ben. Tamam. Kutu kutu pense. Mami yersin. Arkadaşım Kurt Baba senin götünü yersin. Seni götünü yersin. Aha böyle fıstık olur da. Aha böyle fıstık olur da. Kürt Baba senin.
Anne. Anne.
Evet. Bugüne kadar burada seni seyrettiler. Seni o güzel Kurt Baba götünü izlediler.
Anne. Anne.
Ama mama var.
Anne.
Ama mama var.
Ben de aşağı inen mi?
Ama mama var.
Hayır.
Baba senin de götünü yesin. Aha da fındık, fındık alsın.
Oy oy.
Aha böyle fındık. Hadi bak şimdi size bir şey yapacağım.
Aşağı.
45 yaşındaki Adile Hanım. Ağzını yırtarım.
Bu inşallah bu.
45 yaşındaki Adile Hanım. Ağzını yırtarım. Hadi en büyük asker.
Çocuğun da ağzında bir şey var. Çocuğun ağzında bir şey var.
Bir şey yok, bir şey yok.
Tü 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 tü.
Tükür. Ya aman.
10 dakikadır.
Ben bunu anasını parası.
Hadi in aşağı. İn geliyorum. Özge tut şunu. Allah kahretsin. Şey ölüyordu.
<laughs> Kendin ölmesine bakmıyorum.
Özge. Arkadaşlar beni al yapma gı.
Hadi bunu aşağı indirmiyoruz. Saldır. Saldır. Saldır.
Oha.
Ya, dur dur, onları bırak. Onlar atmıyorsun.
Oha.
Sen biraz da şey koy.
Tamam, görüşürüz de arkadaşlara.
Hayır hayır, ben seni aşağı indirmiyorum.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like basmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Sizi eğlendirmek istemiştik.
Arkadaşlar TikTok.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar TikTok.
Bu.
Benim kanalıma.